Saçıyor dostlarım.
Kral bunu bırakayım bir yere.
Bırak abi. Nere?
Hoppa.
Ha.
Ben çek. Tamam olur.
Var ya ledebilir.
Hayır.
Yani iki tane daha alak, sadece bu üstü lastikleri bırakalım. En üstte.
Çetin yapma yani.
Abi beni de böyle bir yakışıklı çeksen abi. Abi beni de bir yakışıklı böyle çeksene.
Kanki şuradaki parçayı da göstersene.
Buradaki ne?
Bunu da göstersen olur.
Olmaz olmaz.
Onu da göster.
Onu geç göster, bir şey göster.
Abi bana hiç olmaz bak.
Yok lan, burada yeni getirdiğim parçalar var.
Çetin de Çetin yeni elemanım.
Abi valla Çetin abi olmasaydı siz bunları
Yeni getirdiğim parçalar var.
Abi bak ayakkabılarıma bak, yeni aldım bak.
yapamazdınız şimdi. Bakın.
Bak senin sayende ama sana değer abi işte.
Ha, sana Allah'ına kurban. Bugün elemanlarımız çoktur. Yamaha severler. Dolmuş dükkana.
Yamacılar gelmiş bugün.
<laughs>
Abi buna bir tane şey yapma.
Ömer hani biz R yirmi beşin videosunu çekecektik.
Çekeceğiz.
Allah sana belanı vermiyor aman.
Bitsin az kaldı.
Çekeceğiz ne? Motor bitmiş.
Tamam bugün ya.
Yalnız şerbe her zaman olur. Şimdi hava filtremizi değişeceğiz. Hava filtremiz burada. Yağımız da bu. Yalnız yağı da yağ filtresini şimdi değişmeyeceğim. Yağla yağ filtresini şimdi değişmeyeceğim. İçinde üç bin, motor üç bin yağ var. Bir süre rodajı bitene kadar kullanacağım. Sonra bu yağı ekleyeceğim. Şimdi değişeceğimiz şey hava filtremiz. Hava filtremizi de hemen bir kürsü alalım.
Depomuzu bu şekilde yere indirelim. Matkap lazım bize. Kameraman çalışıyor. Eskisi. Hemen yenisini çıkarıyoruz. Şöyle göstereyim. Eski yeni. Şimdi ilk başta biraz bezle, bunun içinde biraz nem var hava filtresinin içinde. Bu hava filtresinin içindeki suyu gel göster. Şurada bak. Şöyle göstereyim. Tamam. İlk başta bunun içini temizliyoruz. İçini temizledikten sonra yeni hava filtremizi takıyoruz. Başta kapağını takalım o zaman. Birebir orijinal. Kısa tarafı bu tarafa gelecek şekilde. Benim motoru da sen burada çekmiştir ha. Şeyin direksiyonu, şey, kumandanın. Evet. Yamaha'mızın deposu şimdilik bu şekilde. Bu mat siyah da bunun üstünde toz var. Tozlu alanda beklediği için şimdi birazdan deposunu takacağız. Evet arkadaşlar, Yamaha'nın deposunu taktık. Alt çamurluğunu taktım. Alt, çam alt çamurluğumuzu da onu da kırmızı tercih ettim. Normalde siyahtı, mat siyahtı. Arka sinyal lambalarını çektim sağ sol. Şimdi arka kuyruğuna geçeceğim. Artı bir de katlanır plakamız olmazsa olmaz. Katlanır plakamızı halledeceğiz. Devam ediyoruz. Şimdi arkaya katlanır plakamızı atıyoruz. Ön kafayı boyadık. Ön kafamız güzel olmamıştı arkadaşlar. Ne yazık ki beğenmedim. Mavi bir ön. Ne diyorlar bunlar? Rüzgarlık mı diyorlar? Rüzgarlık vardı. Maviydi bu. Aynı renge boyadım. Arka kuyruğumuzun verniklerini attım. Bunları büyük ihtimalle yarın takarım. Yan kapaklarımızı toplayacağız. Şimdilik bu şekilde ilerliyoruz.
Çek trafikte çalış.
Çocuğun motorunu attım yere.